Boom YouTube! Selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Kanalın içeriklerini bir tık değiştirmek istiyorum ama sizin desteğinize ihtiyacım var. Ne istiyorsun diyeceksin abi büyük ihtimal. Şimdi kendini göstermek isteyen arkadaşlar olabilir. Abi ya da başına gelen garip olaylar olabilir. Bunları kayda alırsınız ve benimle paylaşırsınız. Ne gibi? Mesela en güzel kombolar. Bir anda Malphite, Kennen, Shyvana, Yasuo kombosu olabilir. Örnek veriyorum. Güzel gözüken, gerçekten bir anda rakibi perişan eden kombolar olabilir. Ya da troller olabilir. İnsanlar hani elbet geliyor takımımıza, herkesin dili yanıyor. Troll olan yerlerin sahnelerini klip alıp bana atabilirsiniz. Dediğim gibi troll videolar, combo, en iyi hareketler. Bakın çok sağlam bir penta atarsınız ya da manyak atarsınız. Hatta üçte üç atarsınız ama gerçekten çok sağlam atarsınız. Bunları benimle paylaşın. Ben de bunları editleyip, düzenleyip sizin de adınızı gösterecek şekilde kendi kanalımda paylaşmak istiyorum. Bence bu konuda bana destek olursunuz. Bu videoda abi temizinden bir bin beş yüz like istiyorum. Like'ınızı atın. Abone misiniz? Bir kontrol edin. Ondan sonra videoya geçelim. Ne videosu çekiyoruz sizce tahmin edin. Bir tane yorumlarımda sürekli çocuk vardı. O sapık Mundo oyna diyen. O çocuk için bugün Mundo analizi yapalım arkadaşlar. Biliyor musun de Allah çarpsın beş maçım yoktur. Ama girip şimdi oynayacağız. Tam bir sapık şeklinde. Geçelim Smurf hesabımıza. Challenger'daki adamlara ayıp olmasın. Geçelim Smurf'te deneyelim bakalım. Mundo güçlü mü değil mi analiz edelim. Haydi let's go. Abi aldık makineyi. Şimdi ne var? Karşımda Darius var. Ignite almayacağım tabii ki de. Kalkan alacağım. Zaten üst elo'da biliyorsunuz artık oyun biraz daha hızlı olmaya başladı. Ben de Darius olduğu için kalkan alacağım. Bununla kalkan almamın onunla bir alakası yok. Ama kalkanı elinize alıştırın. Tam bir psikopat gibi oynamayı planlıyorum açıkçası. Hiç aklımda tryhard öğretici bir Mundo çekme fikri yok. Zaten şunun tipine bakarsanız bir şey yapamayacağı belli abi. Darius da yakıncı bir şampiyon. Yakıncıları counterlayan bir şampiyon. Acaba bizi counterlar mı? Elemanın şeyi falan da var. Kostümü falan da var. Aa. Ama Kai'Sa'ya ağır C T'liyoruz. Bakın bunu biliyorum. Mundo ile Kai'Sa'ların üstüne koşabiliyorsunuz arkadaşlar. Göstereceğim. Umarım. Umarım göstereceğim yani. Haydi başlayalım. Can yenileme ürünü girdim. Rünleri itemlerime bırakayım mı buraya? Bıra- bıraktım. Bura, buralarda bir yerde var abi. Bakarsanız görürsünüz. Lulu'muz var. Lulu bana ulti atsa var ya. Üf. Üf. Şimdi Darius'a karşı lane nasıl kazanacağız? Abi cam başlayacağım. Şuradan bana ruh gömleğinin ufağından bir cam ver bakalım. Karşı full A D'ydi değil mi? Doğru gördüm ben.
Buradan zırh botunu ver abi. Şimdi başlayalım. Şampiyona bakar mısın? Tipine bak ya şunun. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu daha yürümeyi bilmiyor. Biz nasıl bunu şampiyonla win alacağız? Ama abi bunun bir sapıklığı var. Şöyle bir gelelim. Ye şunu kafana. Yemedi. Tamam, kovaladığını zannediyor şu anda. Adamları biraz yavaşlatalım. Bu niye kafana? Yeter. Bir tane de olsa yeter. Aslında bir tane daha var mı? Geliyor mu? Ye kanka kafana. Güzel. yüz, yüze yakın vurduk. Aynen. Bunun baltası arkaya geçmiyor herhalde. Aynen geçmiyormuş. Deneyelim. Şimdi. Kalkanım var. O yüzden fazla korkmayacağım. Sadece bekliyorum. Minyona gelsin. Kafasına baltaları yesin diye. Tamam, güzel oldu. Bir, bir beş level olsam psikopatlıklar başlayacak da bir beş level olmaya ihtiyacımız var. Acaba kazanır mıyız? Şöyle koysak abi. Kovala kovala. Bizim W abi canımızdan gidiyor. Paramızdan gitmiyor açıkçası. O yüzden pek problem yok. W'ye basıp oynarız diye düşünüyorum. Onu da failledin. Kanka sen bayağı bir failledin yalnız. Biraz daha slow yer mi? Canı güzel gitti bu arada. Canlarını alacak. Biz de alalım. Biz de alalım. Abi. Ignite'im olsaydı o adam büyük ihtimal şu an yaşamıyordu bu arada da. Kumara gerek yok. O Ignite'ına güveniyor herhalde şu anda. O, o şöyle şey, E patlatırsak kafasına indirirsek. Tamam, dört stack oldu. Çıkalım. beş oldu da kanka sen öldün galiba. Öldü mü? Allah'ım minyon öldü. Agresif yaptı ya, minyonlar ona döndü. Yat aşağı evladım. Yat aşağı. Deli Mundo'nun gücü adına kardeşim. What killed me? Yes. Nasıl öldürdüm mü? Ah be kardeşim, minyonları öldüm. Benim minyonlarım senin minyonlarından galiba daha güçlü. Daha güçlü minyonlar olmasa adam kesemeyeceğiz. Şaka gibi muhabbete bak ya. Arkadaşlar bu şampiyonu böyle lane'e yapışıp mı oynayalım şu anda? Yoksa adamların üstüne mi koşalım? Darius'u aslında kestik ya bir tür. Direkt lane'e de yapışabiliriz. Kasmaya gerek yok. Kasmaya gerek yok abi. Buradan zırh botu. Buradan da Ghost nerede? Abi şunu al. Her türlü daha ölecek arkadaşlar. Şu iki item, zırh botu, Ghost o adam için ölüm demek. Oynayanlar var. Direkt Ghost girip oynayanlar var. Ghost dediğim hızlandırma arkadaşlar, bilmeyenler için. Ben tercih etmiyorum. Ya bariyer ya ignite, ki açık ara bariyer. Şimdi bakın size lane dondurmayı da göstereyim abi. O adam zaten öldü. Bakın şimdi hiç acele etmiyoruz. Bekliyoruz. Biz adamın minyonlarına bizim minyonlarımızı dövdürüyoruz. Ve adam şu an bir dalga daha kaybedecek. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bakın sadece izliyoruz. Hiçbir şey yapmadan oyun kazanmanın taktiği arkadaşlar bu. Hiçbir şey yapmadan lane'i kazanıyorsunuz şu anda. Tabii ki de minyona bir tane son vuruş atmamız gerekiyor.
Şimdi bir tur daha. Bir level diff attık gördüğünüz gibi.
Rakip katledildi.
Kankam. Ultim var benim bu arada. Ama tahmin ettiğim özveriyi alamadım bu arada. Scuttle'a mı gidecek o? Ultim var benim. Gidemez Scuttle'a. Aa gidiyor valla. Şöyle yer mi kafasına? Devam abi. Minyonlarını dövdürmeye devam. Bunu alır büyük ihtimal. Arkadaki büyük minyon ölmeyecek. Gelmeyeceğim oraya bu arada kızlar. Şunu yer bir kafasına. Ultimi bastım direkt. Bakın abi. Mundo böyle oynanıyor bu arada. Koşun üstüne. Seni çok erken attı da bu arada o adam ölür. Ghost'um var. Bas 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 hop. Yat aşağıya. Lan. Öl kankam. Temiz abi. Temiz. Gerçekten çok temiz. Oğlum Darius'u bu kadar es kesmesi bu arada garip. Çok garip. Ben Darius'a karşı kolay eziyor diye Fiora falan alıyordum da. Mundo da pek sırıtmıyormuş açıkçası. Şöyle devam edelim abi. Biraz kuleden plate alalım. Ondan sonra geçer oynarız. Bunları da alalım. Ruh gömleği tabii ki de almayacağım. Pasif için alabilirim ama gerek yok. Gerek yok. Bir base atalım. Item'ımızı alalım.
Geri çekil.
Ah, ver şu pelerini bana. Bunu bir alalım.
Kule saldırı altında.
Abi Randuin mi? Donmuş balyoz mu? Aslında bir tane eleman vardı. Sterak alıyordu. Ne diyorsunuz? Aslında Sterak gider mi? Darius'tan tek yememek için Sterak alabiliriz bu arada. Ondan sonra da Warmog alırız. Zaten biliyorsunuz Maf şey e, Mundo için yapılmış bir item bildiğin. Abi Ziggs öldü. Alev ejderine gitmeyeceğim ben bu arada. Ziggs öldü çünkü. <clears throat> Adamlar başlayacak mı acaba direkt? Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Onlar alev ejderini alsınlar. Mecburlar. Mecburum. Gidelim kuleyi alayım bari. Kanka direkt satın. Direkt satın. Bakın ben kanaldan çıkartacağım sizi. Siz direkt satın onu. Satın. Fight yapmayın.
Altında. Yerle bir oldu.
İlk kuleyi aldık abi. Satın. Babacım satın. Satın kankam.
Rakip takım ejderi katletti.
Tamam. Çıkın.
Takımından biri katledildi.
Şunun ben Blue'sunu çalayım. Ne çalsak kârdır arkadaşlar. Darius lane'den bir buçuk K çıktı.
Rakip ikiledi.
Okey abi.
Takımından biri katledildi.
Okey abi.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Takımından biri
Bunu almaya çalışalım. Thank you bot lane. Ziggs garip bir oyuncusun bu arada kardeşim. Haberin olsun.
kule saldırı altında.
Neyse Alev Ejder'ine gitmedik. Yine de biz suçluyuz arkadaşlar. Yine de biz suçluyuz. Alev Ejder'ine gidebilirdik. Kuleye boş verebilirdik. Ama biz hatamızı bir şekilde telafi ederiz. Alev Ejderi versus oyun kazandırabilirim onlara. Böyle al abi bunu. Al zonlarım ben. Zonlarım ultim var.
Şöyle alalım. Devam. Devam kardeşim. Ona mı? Alalım bunu da. üç skorumuz oldu. İyi durumdayız. Güzel. bir K'da Darius diff yemiş. Darius normalde iki K diff yedi de. Orada iki tane skor alınca işler değişti arkadaşlar. Ziggs.
Rakip seriye bağladı.
Ziggs tam bir çomar arkadaşlar. Tam bir çomar yani. Ee, buna gelir mi acaba? Hilmi? Hilmi? Babacım? Hilmi? Geliyor. Ultim yok bu arada. Deler mi lan bize? Ultim olsa hiçbir şey yapamaz da. Şimdi şöyle devam, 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 devam. Çıkacağım. O bir tür vursun. Geri gireceğim. Şöyle patlatayım abiyi. Direkt yat oğlum aşağıya. Güzel. Soğutarak kestik adamı. Diyecektim ki ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor. Ölmem herhalde. Hop tamamdır. Çıktım galiba. Can dolduramadı ya. Can dolduramadı. Can doldursa hallederdik de can dolduramadı. Kanka çıkın oradan. Ama o Darius hiç top lane'e gelmeden nasıl oyun kazanabiliyor ya? Adam top lane'de otoban oluyor ama oyun kazanıyor. O nerede o günler? Sur ver aynen. Ziggs otuz beş kere öldün, sur ver kankam. Kesinlikle. Ama ben bu maçı bir şekilde abi tutarım. İyi durumdayım da. Adamlar da kasmış.
Katledildi. Buraya kadar.
Kanka. Şöyle bastım geliyorum Ghost'u da. Al o canlarını öyle oynayalım. Oynamayacak mısın? Karam da patladı az. Bu arada da abi Sona'ya bastık ya. Onun şeyi bitti bu arada. Q'sunu basmıştı da Q'su bitti galiba. Şimdi patlatamadı Q'yu. Kötü oldu. Şu an iki kere ardından düşmüş olduk. Olsun. Olsun abi. Late game'de Ziggs altı kere ölmüş. Dakika kaç? Dakika sekiz. Yani on desen iki dakikadır falan base'e takılıyor adam. O adamı keseriz bu arada. Adam satıyor şu anda. Devam. Devam. Ziggs yedi oldu. Bir alalım abi. Devam, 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 devam. Damage yemiyoruz bu arada diyecektim ki bayağı yedik. Şu an. Şu an bayağı bir yedik. Kanka gidin base atın. Ruh gömleği öneriyor yine ya. Ben iyi durumdayım. Ben iyi durumdayım. Ama map'e bakıyorum, buraya gelen olur mu acaba?
Böyle bir alalım. Ha, iş, iş zora girdi. Abi sapık bir Mundo oynayamıyoruz. Takım şu an X sekiz oldu. Peki abi. Oğlum dokuz dakikada seksen nasıl ölüyorsun? Manyak mısın sen? Bunu ver bana ya. Ejderdeler değil mi? Kim var da. Ben bunu keseyim abi. Bunu keser miyiz? Ultim gelecek aslında. Keseriz ya. Böyle bassak abi. Tamam, patlattı. Sterak'ı gördünüz mü arkadaşlar? Sterak'ın buradaki önemini gördünüz mü? Ultisi, ultiden size tek yedirtmiyor. Darius'tan size tek yedirtmiyor Sterak. Bakın bu item'ı kesinlikle deneyin. Karşıda Darius varken. Unutmayın abi. Bizim psikopatlığımız devam ediyor. Darius bu arada bizi görünce bacakları titriyor. Onu fark ettim. Onu fark ettim. Bizim şampiyon niye ya- yamuk yürüyor onu anlayamadım sadece. Benden bir K fazla farm atan bir A D C gördüm orada. <laughs> bir sekiz. Kanka yeni mi gördüm bir sekiz olduğunu adamın? Şimdi. Abi. Burada olabilir mi? Bir tur daha keser miyiz? Buradan gelirsem çakar. Buradan gelelim. Buradan gelelim. Gel gel. Öldün kanka sen. Öldün abim. Devam. Devam. Çıkamaz zaten. Lulu mulu slow mulu derken. Yat oğlum aşağıya. Item bitti aslında. Ward var orada. Item'ı bir alalım da. Pasifinden dolayı. İhtiyacımız olabilir. Fazla cringe değil kanka. Garip oynuyorsun. Kim öldü? Vayne, okey. Kanka. Kim yok. Ve çok vuruyorlar. Stara aldılar ya. O olmadı ki. Ghost game. Peki. Ultisi olsa Ziggs'in onu keser de ultisi yok. Baron lane'ini mi ittirelim? Normal lane'ini mi ittirelim? Normal lane'i ittirelim ya.
Şunu keseriz de. Tek mi bu adam? Öldü bu arada bu. Lan Lee buradaymış. Böyle çıkar mıyız? Bu can çalmam. Can çalma diyorum. Aa! Hoş olmadı. Hoş olmadı. Çıkın oradan. Çık oradan. Çık oradan güzelim. Çık oradan güzelim. <laughs> Oğlum çıkın oradan. on dokuz kere ölmüşsünüz. Çıkın oradan. Çık abi. Tamam daha oynayacaksın. Mecbur oynayacaksın daha. Baronu bırakma. Baronu bırakma. Baronu bırakma. Kimi aldı? Biz aldık. Ha okey okey. Abi problem. Neyse baron aldık. Oyun döndü herhalde. Oyun şu an bize bakıyor. Ben on iki K'yım okey. Saatten sonra koruyucu mu? Koruyucu gideriz ya. Koruyucu alalım. Koruyucu alalım abi. Garanti alalım kendimizi. Ghost atıp falan çıkarız diye tahmin ediyorum. Öyle it abim. Bunun bir tane kostümü var. O kostüm aslında çok vuruyor. Doktor Mundo galiba. Yok zaten şampiyon ismi Doktor Mundo değil miydi oğlum? D R Mundo. Mundo, D R Mundo. Bu arada ben bu adamı kovalarım. Ha, kayısının üstüne koşunca bakın arkadaşlar bakın. Bakın bakın. Bakın hiçbir şey yapamıyor. Ama kuleden dokuz kere itiyince tabii ki de yapar. Tabii ki de yapar da beni buradan kurtarın. Abi yanlış zamanda gösterdik galiba. Bunu da E'sini yedik. Help yok mu? Help yok mu? Hilmi? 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 Kanka kaldırın. Gözünü seveyim. Toplarsınız orayı. Hiçbir şeyleri yok. Toplarsınız orayı. Güzel. Good abi. Good good good. Very good. Very good. Very good. Very good. Ziggs ölme bir tanem. Ölme bir tanem. Ölmez. Ölürsen oyun biter. Ölürsen video kapanır Ziggs. Ölme. Ölme oğlum. Aferin oğlum. Çocuk Ziggs oynamayı öğrendi. Yemin ediyorum on beş dakikanın sonunda çocuk Ziggs oynamayı öğrendi. Kanka çık bir sen oradan. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Sen bir yat kanka aşağıya. Alalım bunu. Vayne gel. Vayne. Vayne. Fa Farmı bırak evladım. Gel şunu alalım. Aga be. Objektif sıralaması denilen bir şey var. Gel abi. Early game'de kuleler, late game'de ejderler, drake'ler. Bunları unutmayın.
Abi gel. Koruyucu geldi. Tamam. Koruyucudan sonra daha yatmayız aşağıya. Zaten fazla yatmadık ama. Aslında şuradaki nehirdeki Scuttle'ı alıp buraya bir görüş sağlayıp map'in hakimiyetini almamız yok mu? Adam da benimle dolaşıyor. Lulu, <laughs> Lulu güveniyor bana ekmeğinde valla. Şunları da şöyle alalım. Diye vuralım mı birkaç tane? Bu arada bir level diff yiyecek biraz sonra bu çocuk. yedi bile. Şu minyonlar itince yiyecek. Koruyucu almam gerekiyor buradan sonra. Fight yapmayın. Koruyucuyu alayım. Fight yapmayın kanka orada.
Takımından biri katledildi.
Galiba fight yapıyorlar. Kanka. Kanka kayısı çok vurur. Dikkatli ol.
Takımından biri katledildi.
Evet.
İkiledi.
Evet.
Rakip seriye
Kanka gel bana doğru. Gel bana doğru. Slow'um var. Şöyle bir slow atabilirim kafasına en fazla. Abi. Kanka çok vuruyorlar. Ultim gitti.
İnhibitör kulesi kule
Oğlum ultim gitti ya. Baron var. Baron'u ne sattılar belli değil elemanlar.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Şuraya bitmem gerekiyor. Burayı iteyim. Baron'u oynayabilir miyim acaba? Şunu bir alalım.
Uzaklaş.
Alalım da Baron'dalar bu arada.
Rakip şampiyon görünmüyor.
Bunu kestik de. Abi.
Barondan uzaklaş.
Şşş. Kendime güveniyorum bu arada lan. Yetişeceğim galiba.
Biri katledildi.
Yetişeceğim galiba. Şöyle bir Baron'u sallayalım. Olmadı.
Katledildi.
Hadi.
Seriye bağladı.
Ay! Yat oğlum aşağıya.
Rakip katledildi. İkide
G G. G G. Bitti arkadaşlar oyun.
toplan. Katliam.
Doktor Mundo oyunu kazandırdı. Doktor Mundo oyunu kazandırdı kardeş. Bitti, vur kuleye. Alın size sapık Mundo.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Alın size sapık Mundo. Ultim yoktu. Ultim olsaydı var orada o hayli hayli bitmişti direkt de orası. Yok, tanklamaya gerek yok aslında. Süreleri çok uzun. Şöyle it abi, vur vur.
Kulesi yerle bir oldu.
Vurun abi. Vurun abi. Vurun. Dakika yirmi. Gel bakayım Darius. Gel bakayım. Hop. Yat oğlum. Abi. Darius analiz.
Zafer.
Garip oldu. Daha zor maç olacağını tahmin etmiyordum bu arada. Diye atıyor ya. Artık şey olmuyor. Hero öğrenemiyoruz. Neyse, ilk maçımızda M V P olmak da Abi oynadıkları skora bak, gözünü seveyim ya. iki on bir mid ne oğlum? iki on bir mid ne? Support zaten karışmıyorum. Support arkadaşlar. Support'un görevi belli. sıfır altı gidebilir de. iki on bir mid ne kankam? yirmi kere sur verdin. Neyse güzel oldu. Mundo garip bir şampiyon arkadaşlar. Gerçekten ne olduğunu bilmiyorum ben de. Çözemedim. Siz abi yorumlara belirtirsiniz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.